Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yepyeni müthiş karelerini sizlere sunmaktayım. Dizinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni müthiş karelerle karşınızdayım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.